Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yakup. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft Sade Survivor'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, evet başlayalım ama arkadaşlar başlamadan önce aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Evet. Üçüncü bölümündeyiz. Bu arada onu da söyleyeyim yani. En son arkadaşlar Diamond bulmuştuk, üç tane elmas. Ee, arkadaşlar tabii bir önceki Minecraft videomda Ee, şey hepsini gösterememiştim yani. Ama elmas çıktığını gösterdim yani. Elmas çıktığını gördünüz. Ama hepsini değil. Bu arada dışarıda benim crafting'im, crafting'im olması. Ah. Hayır, hayır, no, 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 no. Patlama. Patlama. Nerede? Nerede, nerede? Patla patla. Ölmedim. Yani arkadaşlar içimden ölmem değil mi la dedim. Gir içeri. Git. Zzz, bizim şey nerede? Şuraya git. Hı. Bu bölümde arkadaşlar ben e, bir şey yapmak istiyorum. Burada. Bundan böyle şöyle gideyim, uzaklaşayım. Arkadaşlar ben bu bölümde ne yapacağım biliyor musunuz? Ben bu bölümde bir dakika ama şu creeper'ı şey yapayım. Şurada iki dakika kılıç yapabilir miyim? Creeper bırakır mısın beni? Pardon. Hızlı hızlı. Şöyle. Oyun sesi açık. Sesini duyarız. Gel. Banyo mu yapıyordum? Patlama be. Yani bir öl. Hı. Şöyle üç tane elmasımız var. Tamam, bu bölümde arkadaşlar ben biraz e, şey yapmak istiyorum. Abi bir dakika, şunları alayım. Yani tam ne yapacağım hakkında bir, bir yani ne yapayım? Yani yorumlara yazın. Ne yapmamı istiyorsunuz oyunda? Bunu yorumlara yazın. Benim de çok yapacak bir şeyim yok yani. Ne yapayım? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Hı. Ses sandım gelecek.
Alamıyorum. Şek ne ya? Hı. Hemen şöyle içeri gidelim. Şöyle şuradan bir tane ekmek göm. Yani arkadaşlar şöyle ekmeğimizi gömdük. Hemen şöyle şöyle yatağımızı alamayız. Hemen şöyle şuraya iki saniyelik tohumların bende ne işi var ya diyecektim. Et attım. Boşverin şimdi chest yapacağım zaten şunu falan. Hemen hemen hızlı bir şekilde şöyle bir chest. Yani şimdilik işe yarayacaktır. Hemen şu şunu da alayım. Şöyle koyduk. Pişir, pişecek. Sonra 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 ne pişirebiliriz? Kapı. Kapı koyalım, sonra şunları pişirelim. Şu etle koyun etini falan pişirelim. Bu yumuşak düşüş. Bunu ee, yani kaç ama yumuşak düşüş bir. Hemen şöyle yakıt yakıt. Hemen şuraya koy. Biraz daha şöyle dokuz tane yani. Hepsini koyduk da o zaman ben biraz gidip aç odun keseyim. Ama ilk önce şöyle temizleyeyim. Şöyle demir var, eğer var. Şunları çeviririm. Baltaya şu anlık şey. Yeni bir balta yapamayız. Şuradan üç tane, bir tane aldık. Hemen hı. Şöyle şuradan. Oo, bizim stick'imiz de yok ki ya. Bayağı odun şey çık e, yapıyoruz katıla. Bir an önce bayağı bir odun toplamam lazım yani. Bir tane bir şey yaptık. Al. beş level olduk. Oh, kapattım, ne oldu be? Koş öyle. Heh, şurada ağaç gördüm. Normal ağaç mı?
Ben o bir saniye. Demir memir gördüm orada. Ben buraya ineceğim abi. Ben buraya ineceğim ama bu bölümde değil. Diğer bölümde söz veriyorum ineceğim arkadaşlar. Ben o madene. Gözümden kaçmadı o maden benim. Orada ben gördüm yani demirimi gördüm. Orada diamond da bulabiliriz biraz daha şey yapıp. Yani. Ama ilk önce biraz gelişelim. Lama. Ne yapıyorsun be baba? İki vuruşta ölecek bakın şimdi. Lamalar bir saniye bir saniye. Ya bir dakika bir dakika bir dakika. Lamalar neyle besleniyor? Özür dilerim. Bir saniye yakına gitsem şimdi bana saldırır mı yine? Oh. Tamam. Vurduk ama özür dilerim. Hadi. Bak. Bir daha yapmazsan seni öldüreceğim. Bak. Bak. Sevdi. Sonunda be. Ee, eğer bırakmışım. Ya hayır ya. Büyük ihtimalle gidecek ama. Hemen boş ver, boş ver. Lan sen nereye? Dom dom. Ne oldu oğlum? Yaptı. Oğlum sana sana ne koyacağız? Kumaş mı ne? Sana yapacağım şey bilmiyorum. Ama Steve tarafından katledildi. Dır. Acaba kim katletti? Şöyle. Karpuzları da kıracağım yani. Şöyle. Karpuzlar. Karpuz ne oğlum? Karpuz. Böyle karpuzlar da işe yarar yani. Hemen. Şöyle biraz daha ağaç kıralım. Hızlı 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 abi. Hızlı hızlı.
Hmm, tamam. Hoppa. Oğlum kaç tane var lan? Tükür istediğin kadar. Hmm. Bak domuzcuk. Senin yuvan artık burası. Burada bunun et pişmiş bifteki. Tamam. Domuz eti falan değil yani, değil mi? Ona göre yiyip yemeyeceğim de. Hemen şöyle şunları çevirelim. Hemen yapabileceğimiz bir şey var mı? Bu video biraz kısa olacak yani arkadaşlar. Pişirebileceğim şunu pişir. Hmm. Bir tane daha koy, tamam. Başka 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 başka. Bu arada yumuşak düşüştü bu. Bir tane daha kitabım vardı benim sanki. Sanki benim bir tane daha kitabım vardı da. Neyse. Hemen şöyle biraz da envanter düzeni şöyle tüy mü balık varmış. At at at. Yumuşak düşüş unutmadım. Unutmadım. Yani yumuşak düşüş aklımda. Yani şöyle her e, envantere az bile olsa temizledik. Tamam. Oha. Kapattım, şey oldu. Hemen şey olmuş. Uyuyalım. Uyanalım. Ee, videoyu ben de bitireyim. Yani bu bölümde çok bir şey yapmadık. Ben ne yapacağım demiştim. Odun toplayacağım demiştim değil mi? Yani bu bölümde çok da odun toplayamadık ama biraz da çok kısa sürdü galiba ya. Biraz da kısa sürdü. Bunun için özür dilerim. Ama bir dahaki videoyu olabildiğince uzun yapacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Bay bay.